Hoş bulduk hocam. Yayınlar dileriz.
Teşekkürler. Bangladeş'teki bu geçici geçiş hükümeti ve oradaki olayların detaylarını biraz aktarabilir misiniz?
Tabii ki. E, öncelikle bildiğiniz gibi beş Ağustos'ta Hasina Wazed'in Bangladeş'ten kaçması ve e, şu ana kadar Hindistan'da bulunduklarını ifade ediliyor. Çünkü e, yurt dışında birçok ülke başvuruları reddedilmiş ve aynı şekilde e, görülen o ki Hindistan'da bir süre daha kalacaktır. E, Bangladeş'te geçici hükümetin kuruluşu gerçekleşti. iki bin altı yılında e, barış alanında Nobel ödülü kazanan Profesör Doktor Muhammed Yunus'le e, Yunus'un e, başında geldiği hükümet on yedi kişilik bir e, ekiple, kabine ekibiyle görevlere resmen başlamış bulunuyor. E, ancak e, sizin de haberde sunduğunuz gibi çok ciddi bir konu Bangladeş'in üzerinde, özellikle Bangladeşli Müslümanlar üzerinde bir algı operasyonu, e, sahte haberlerin yayılma konusu söz konusu olmaya başlamış. Hem Bangladeş için hem e, diğer yani ülkeler ve Türkiye'de de son zamanlarda buna dahil olmuş ciddi oranda biz de bunu görmekteyiz. E, haberler şu şekilde: Bangladeş'te e, Hasina'nın gidişinin ardından Hinduları katlettikleri, e, Türkiye'nin bazı sosyal medya hesaplarında e, bunu soykırıma gittiğini ifade ediliyor. Halbuki Al Jazeera'nın e, ara, yaptığı araştırmada Bangladeş'te Hasina'nın gidişinin ardından sadece iki kişinin e, can verdiğini kaydedildi. Sadece iki kişi. Bu da dinle hiçbir alakası olmayan bir siyasi nedendir. E, işte orada e, can verenler Avami Lig liderleriydi.
Evet.
Yıllardır hem Hinduları hem Müslümanları eziyet etmiş ve halkın öfke patlamasının ardından baskınlar düzenlemiş, orada can vermiş. Aynı zamanda Bangladeş e, Hinduların başında gelen en büyük e, topluluk, en büyük vakfının başkanı da bu tür olayların gerçekleşmediğini ifade ederek yalanladı.
Hı hı.
E, aynı zamanda uluslararası platformlar, doğrulama platformlar e, yayılan görüntülerin ve resimlerin, gelen haberlerin yalanlanmış. En az iki yüz tane görüntü ve fotoğrafın e, yalan olduğunu, olayla hiçbir alakası olmayan bir iki üç dört sene önce, örnek vereyim, bir ya, pazar yangında çıkan e, bir yangın görüntüsü koyarak işte Hindu evi yangına vermiş şeklinde göstermeye devam etti.
Hı hı. Hı hı.
E,
Neden bu iftiralar atılıyor Sayın Rahman?
Şimdi bu iftarların merkezi Hindistan. E, şunu e, bu, bu şekilde vurgulayayım.
Kalikata'nın, yani Kalk, Türkçe olarak e, Kalikuta diye geçen Kalikata'nın e, polisi e, kendi sosyal medya hesabın, hesabından yerel basını, yani Hindistan'ın oranın basını e, ve sosyal medya fenomenleri, e, Hindu e, liderleri özellikle bu tür sahte haberlerin paylaştıkları, bu bir yayın norm e, dışında oldukları ifade ederek ve gerçekleri yansıtmadığını ifade ederek uyarıda bulundular. Peki neden Hindistan böyle bir yol çiziyor? Çünkü bunun birinci sebebi Hasina'yı aratmaya yol arıyor. Yani Hasina dönemi çok daha iyidir dedirtmeye getirmeye çalışıyor.
Hı.
Bu bir. İkincisi Hindistan'ın Bangladeş'te hem silahlı yani askeri bir saldırı, aynı zamanda işte ekonomik yaptırımlar vesaire için bir saha hazırlığı oluşturuyor burada. Bir saha hazırlığı, on hazırlık yapıyor yani.
Hı hı.
Ee, bir de bu şekilde E, yaptığı hareketlerin doğrultusunda e, Bangladeş'teki Awami Lig, yani kaçamayanlar, özellikle kaçamayanlara, kaçamayanlara bir umut vaat ediyor diyebiliriz.
Anladım. Hı hı.
Peki e, Bangladeş'teki e, yani Müslümanlar, özellikle diğer partiler ve vatandaşlar ne yapıyor?
Anladım.
E, vatandaşlar, e, dünya basınında da bu ciddi oranda yayılmıştır. Vatandaşlar Hinduların ve e, Müslüman e, Hinduların evleri, tapınakları koruması için e, görev nöbet tutuyorlar. Gece gündüz nöbet tutuyor. Niye peki bunu tutuyor? Çünkü Hasina hükümetin e, on altı yıllık süre boyunca Hasina hükümetin mesela bir bölgenin bir muhalif lideri tutuklaması gerekiyor. Hemen o bölgenin Hindulara baskın düzenlemişti ve onun üzerinden dava yürüterek tutuklamış. Yani bu bir eski oyun Hasina için, Hindistan içinde.
Hı hı.
Bunu bildikleri için nöbet tutmaya devam ediyorlar. Ama bizim için üzücü tarafı Türkiye.
Hı hı.
Türkiye'de e, çok ciddi oranda bir algı operasyonu, bir soykırım olduklarını ifade ediyor. Yayılan görüntülerde kaçırma, tecavüz vesaire diye ifade ediyor.
Hı hı.
Halbuki bunlar hepsi yalan, e, birebir yalandır. E, bir tane örnek versek mesela bir iki Hindu aile arasında e, yaşanan bir çatışma sonucunda bir Hindu kızın e, vefatı, yani e, can verdiğini Müslümanlar üzerine yüklemiş oldu.
Hı hı. Anladım.
E, evet.
Şimdi e, peki Hasina'nın Amerika'ya izin vermedim açıklaması e, Hindulardaki etkisi ne oldu bu noktada?
E, Şimdi e, dün Bangladeş basınında da Hasina'nın bir açık mektup olduğunu ifade edilmişti. Ancak Hasina'nın oğlu e, Joy Wazid e, bu mektubun Hasina tarafından yayılmadığını, yalan olduğunu ve sahte olduğunu ifade etti. Dolayısıyla oradaki o ifadelerin de e, gerçekçi olmadığını bir noktadan anlayabiliyoruz.
Peki bundan sonra ne olacak Bangladeş'te?
Şimdi bundan sonra Hasina hükümetin devriliğinden sonra aslında e, yani ülke içinde Hasina'nın biliyorsunuz on altı yıllık bir diktatör süreci olduğu için e, birçok bürokrat vesaire az, Hasina'ya sempati duymakta ki aynı zamanda e, yıllardır işte yolsuzluk vesaire yaparak e, şey yapmıştır.
Hı hı.
Onlar da cezalandırabileceği bildikleri için bir yol, bir daha sonra bir as, bir taraftan asgari e, darbe, bir taraftan Yargıtay darbe kurmaya, küçük darbe çarkları oluşturmaya başlamış. Bizim geldiğimiz, bize gelen haberlere göre Hasine'nin gidişin ardından asker içinde dört tane darbe E, e, hareketi olmuştu. Ancak Genelkurmay Başkan buna hiçbir şekilde müsaade etmemiş. E, onları emekliye göndermiş.
Hı hı.
Yine dün sabah e, Yargıtay darbe oluşturmaya çalışmıştır. E, daha sonra Hasina'nın getirdiği Yargıtay da değiştirmiştir. E, bu şekilde bir e, rahatsızlık e, devam ediyor. Çünkü Hasina hükümeti aslında yani e, Hasina Parti liderleri vesaire Bangladeş'e e, çok kolay kolay rahat vermeyeceği e, emin etmiş görünüyor. E, çünkü yıllardır yaptığı işte hazinesi, şunu ifade edeyim sadece, Hasina hükümetin Bangladeş'ten kaçırdığı para e, Galatasaray gibi on sekiz tane e, stadyumu doldurabilirsiniz. Yani o rakamı şu an söylersek e, bir ibane oluşur. Dolayısıyla bu tür böyle bir emperyalizm, böyle bir e, krallık diyelim yani, yani kaçması, e, gitmesi onlar için tabii ki sığdırabilecek, sindirebilecek de kolay değildir. Ama özetleyici bir şekilde Türk halkına bunu ifade etmek isteriz. Buradaki amacı Bangladeş'te hiçbir şekilde Hindu katliamı söz konusu değildir.
Hı hı. Lütfen.
Hinduların vakıfları, dernekleri, e, liderleri bunu ortaya çıkıp her zaman açıklamaktadır. Bu ülke huzur verme, vermemesi için Hindistan'ın bir propagandasıdır ve buna kanmaması için ifade etmeye devam ediyor. Türkiye'de de kimse buna kanmasın.
Çok doğru bir açıklama ki Dışişleri Bakanlığı da bu konuyla ilgili gerçek boyutu İletişim Başkanlığı kanalıyla açıklayacaktır. E, katılımınız için teşekkür ediyoruz Sayın Rahman. E, gelişmeleri almaya devam edeceğiz. Kolay gelsin diyelim size.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Çok sağ olun efendim.